Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babam içeride bir tatlı yapıyor. Biz oturduk. Babam dedi saat 8 falan. Ben de yatmadım. 10'da yatacağım ya da 9'da bilmiyorum. Babam dedi ki ya benim canım tatlı çekti, tatlı ister misin dedi. Annem dedi evet. Ben de yani tatlıya hayır diyemem bir insan olduğum için evet dedim. Ve babam mutfağa gitti, kapıyı da kapattı. Dedi ki ben bir tatlı yapacağım. Bana karışmayın dedi. Odasına kapandı. Annem şu anda içeride şeye bakıyor. Birazcık kitap okumuştu. Kitabının bir ayraç yapacak galiba. Onu hazırlıyor. Ben de <laughs> yani deprem oldu sandım. Bize baktım da. Ben de arkadaşlar oturdum. Annem madem kitap okuyor, ben de oturayım kitap okuyayım dedim. Kapımı kapattım, okudum. Okuyorum kitabı, canım sıkıldı, koydum. Kendi kendime dedim ki ya acaba annem ne yapıyor dedim. Sonra dedim ki annem şey yapıyordu. Babam ne yapıyor acaba, bu tatlı ne yapıyor dedi. Sonra kamerayı orada gördüm, dedim ki ben bunu merak ediyorsam, ben her merakımı, her şeyimi sizden paylaşıyorsam niye bunu da paylaşmayayım dedim ve kamerayı çekmeye karar verdim. Ve şimdi gidip babama küçük bir baskın yapacağız. Kokular falan da gelmiyor yani, kokusuz bir şey mi yapıyor anlamadım da. Neyse, bir şey aldım arkadaşlar, yeni. Onu size göstermek istiyorum. Aslında almadım, anneannem bana hediye etti. Buradan onu anneannemi ve dedemi buradan çok öperim. Teşekkür ederim her zaman. Kapatamadım. İşte böyle kulaklarımda oturuyor. Aşkım oturuyor da. Babacığım ne yapıyorsun?
İyiyim Ömür Hanım, siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, video çıkıyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de helva yapıyorum.
Aa, un helvası mı?
Un helvası yapıyorum.
Evet. Kokusu görünüşünden belli oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şu an bunun kokusunu size de gelseydi acayip iyi olurdu ya. Çok güzel kokuyor çünkü.
Göster arkadaşlarına da istersen.
Tabii ki ya. Şöyle. Az kaldı galiba babacığım.
Evet.
Hı? Ben de madem geldim o zaman beraber yapalım, olur mu?
Olur.
Tabii ocakta olan kısımlarını ben ellemiyorum.
Yani.
Zaten daha yaşım uygun değil. Şöyle daha iyi görmeniz için. Arkadaşlar şu anda çok güzel gözüküyor buradan. Şöyle. Şöyle. Harika oldu bence.
Şimdi şerbetini vermeye başlayacağız.
Onun için de mi yayıyor şerbetini? Ben arkadaşlar bunu asla yapamayı bilmiyorum. Ama bilmeyi çok istiyorum.
Bu da şerbeti.
Şerbetini. Şerbetini galiba daha önceden hazırlamıştım. Evet. Evet. Şu anda bir şey yapacağım. Evet.
Babacığım eldivenle yapıyor çünkü çok zor. Merak ediyorum. Çok fena merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi siz de göreceksiniz. Şöyle hemen çekeyim. Ben dökeyim babacığım.
Hayır.
Çok mu sıcak?
Şöyle tut şunu ya.
Evet arkadaşlar. Allah bismillah. Arkadaşlar size yapacak görüyor musunuz bilmiyorum ama çok fena dumanlar çıktı. Size bir büyüğünüz yapsın yani, asla böyle şerbetini dökmeyi falan tek başınıza yapmayın. Görünüş çok tehlikeli. Ben şu anda dökeyim dedim ama çok korktum. Ay, o sesi. Harika harika. Oradan dumanlar gözüküyor mu? Oradan bakayım. Evet gözüküyormuş. Dumanları görün. Çok tatlı oldu yani. Değil mi? Nasıl gidiyor başka? Az kaldı galiba.
Hı hı.
Sadece az önceki gibi böyle birazcık da unumsu gibi bir kıvam alacak galiba. Ben ilk defa galiba görüyorum. Babamın yaptığını ilk defa görmüyorum ama yani bunun yapılışını yani hep böyle son şerbetini dökülme aşamasını değil de böyle yani tabağa koyma aşamasını sadece hep görüyordum. İlk defa bu kadar uzun gördüm galiba. Evet. Ay, çok iyi güzel gözüküyor ya. Böyle yesim var şu anda bunu. Çok kısa sürüyor galiba babacığım. O zaman arkadaşlar bu çok uzun süreceğe benziyor. Arkadaşlar o zaman biz bunu ben yerken de size göstermek istiyorum. O yüzden tabağa koyma aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar babam un helvasını iyice kavurdu, kıvamına getirdi. Ve şimdi yakacağız bakalım. Önce tabağa koyacağız. Sonra birazcık soğumasını bekleyip öyle yiyeceğiz. Çünkü hemen gerçek ağzımız yanar. Arkadaşlar yani çok güzel gözüküyor buradan. Nasıl görüyorsunuz? Bakayım, evet oradan çok güzel gözüküyor ya. Bunlar yenilmez mi? Bana koy. Ben çünkü çok seviyorum. Ben 100.000 tane, 100.000 tencere helva yiyebilirim. Tabii aynı gün içerisinde değil. Hasta oldum. O benim olacak değil mi?
Kime denk gelirse.
Ne olacak? Şuradaki benim. Bilmiyorum hangisi gözüküyor. Şekil. Design yani. Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok güzel kokuyor. Ben yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Çünkü çok sıcak. Çok çok.
Arkadaşlar arkadaşlar diyorum, affedersiniz. Arkadaşlar ya şunlara bakın ya. Ya çok tatlılar yani arkadaşlar. Ne güzel gözükmüyorlar mı baba yani. Evet, bence iyi oldu.
Evet.
Şimdi birazcık arkadaşlar soğumasını bekleyeceğiz. Bir dakika. Hop. Arkadaşlar soğumasını bekleyeceğiz. Ve soğuduktan sonra yiyeceğim. Ben yiyeceğim <laughs> ilk önce. Çünkü ben bundan çok iyi anlıyorum. O zaman bunlar soğuyunca görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Ömür Naz Hanım.
Efendim?
Yemeğe başladınız galiba.
Hayır yani ucundan bir şekil bir şey yaptım. Birazcık ucundan bir tane kırmızısının tadına baktım.
Tamam, hadi bakalım.
Büyük bir tane alayım bakalım.
Afiyet olsun.
Bismillah. Üfleyeyim ne olur ne olmaz.
Nasıl olmuş?
Harika.
Babaanneninki gibi mi?
Harika. Ondan daha güzel.
<laughs>
Çünkü arkadaşlar ağza gelince hemen dağılıyor, çok güzel. Harika. Çok güzel. Sıcaklığı da çok iyi. Her şey kıvamı çok iyi. Lezzeti, şerbeti çok iyi. O yani şey de çok iyi. <laughs> Her şey çok iyi yani. Evet arkadaşlar yani ben çok beğendim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz. Evet arkadaşlar ben çok sevdim. Babuşkomun da ellerine sağlık. Arkadaşlar o zaman bu kadarlık. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evde kalın. Çok ama çok sağlıklı kalın. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.